Roman müziği denilince akla gelen ilk isimlerdendir Balık Ayhan. Ancak Balık Ayhan sevenlerini korkuttu çünkü nefes darlığı şikayetiyle hastaneye başvurdu. Yoğun bakımda tedavisi devam ediyor.
Nefes darlığı şikayetiyle gittiği hastanede yoğun bakıma kaldırıldı. Roman müziğinin sevilen isimlerinden Balık Ayhan sevenlerini korkuttu.
Nedir son durumu?
Son durumu doktorlar herhangi bir kritiklikten falan bahsetmiyorlar ama uyutmak zorunda kaldılar.
Hı hı.
E, şu an uyuyor.
Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi'nde tedavisi süren Balık Ayhan lakaplı Ayhan Küçükboyacı'nın sağlık bilgisiyle ilgili son durumu kızı Şans Küçükboyacı verdi.
Ne zamandan beri hastanede? Kaç gün oldu?
E, cumartesi gününden beri hastanedeyiz biz.
Hı hı.
Akşam üzeri saat beşten itibaren hastanedeyiz. E, acil bir şekilde yoğun bakıma alındı. Nefes darlığı yüzünden solunumuzda biraz problemimiz vardı.
Ünlü ismin yoğun bakımdaki tedavisine devam edilirken yakınlarının hastanedeki bekleyişi ise sürüyor.
Allah izin verirse, kazanırsak, adaylığımız açıklanırsa.
Allah'tan umut kesilmez. Güzel haberlerini bugünden itibaren alacağız inşallah. Üzülüyoruz da. Sıkıntılı süreç. Evet ama e, inşallah altından kalkacağız.
Etsiz yemek hayatta yemezler.